Miraç basite alınan bir hadise, bir mucize.
Miraj is very, very much underestimated miracle.
In Mecca.
No, Miraj is very much underestimated miracle.
A miracle.
Oysa çok önemsenmesi ve dikkate alınması gereken bir mucizedir.
But this is a miracle that we should really give value to it.
Cenab-ı Allah hiçbir kula kendisine bu denli yaklaşmasına izin vermedi.
Allah has never let none of His slaves to become that close to Him as He allowed Prophet Muhammad.
Onun için bizim sevinmemiz ve mutlu olmamız gerekiyor.
So we have to be happy, we have to be glad about it.
Bazı kendisini alim diye nitelendiren kimseler miracın olmadığını, uykuda veya rüyada olduğunu söylüyorlar.
Some people who call themselves alim claim that there is not such an incident as Miraj. He was asleep, it was a dream.
Duyuyorsunuzdur bunları da.
Maybe you hear such alims talking.
Oysa Miraç, Efendimizin bedeni ve ruhuyla birlikte Allah'ın huzuruna kabul edilişidir.
But Miraj was the acceptance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam before Allah together with his body and soul.
İlk bölümü İsra suresinde anlatılır.
The first part of this Miraj incident is described in Surah Isra.
İkinci bölümü Necm suresinde anlatılır.
The second part is explained in Surah Najm.
İsra, kulu Muhammed'i bir gece vakti Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü yazar.
In Isra it is mentioned Allah made one of his slave travel from Masjid Aqsa.
Mescid-i Aksa'dan sonrası Necm suresinde anlatılır.
But the second part, which is after Masjid Aqsa, is mentioned in Surah Najm.
Ve orada Kabe Kavseyni ev edna, iki kaş arası kadar, hatta daha yakın Cenab-ı Allah'la yaklaştığını anlatır.
So in that surah, it is mentioned that they were that close, closer, even closer than two eyebrows.
Subhanallah.
Bu ayet Ortada dururken bazı Vehhabi inanışlı kimseler
While this ayat is so obvious, some Wahhabis,
kabul etmiyorlar bunu.
they won't accept that.
İlk bölüm doğru, ikinci bölüm yani refref ile huzurullah'a girişini, Sidr-i Münteha'da ileriye gidişini anlatmıyorlar, kabul etmiyorlar.
First, so they say the first part may be true, is true, but the second part where he was taken to the presence, divine presence of Allah by Refref cannot be true.
Buna inanmayanın imanı yoktur zaten.
The ones who do not believe that ayat can have no iman.
Yani biz Müslümanız deseler de imanı yoktur.
No matter how they call themselves Muslims, they don't have iman.
Çünkü birkaç tane birden ayeti inkar ve Resulullah Efendimizin şerefini inkar ediyorlar.
Because they deny not only one but several of ayats, and they deny the honor of Prophet Muhammad.
İnanan kulların şerefi artsın.
May the honor of the believers raise.
Şefaat-i Resulullah'a nasip olsun inşallah.
May Shafaat Rasulullah be on true believers.
İnanmayanların canı cehenneme.
May the ones who do not believe dive in hell.
Çünkü biz Efendimizin o şerefiyle mutluluk duyuyoruz, şerefleniyoruz.
Because we get honor with the honor that Prophet Muhammad got there, and we are honored to have such a prophet.
Muhakkak kullar ümmetlerini o kutlu zamanda bile unutmadı.
He definitely did not forget his ummah in such a valuable time when he was at the presence of divine presence of Allah.
Biz minnettarız, medyunu şükranız.
We are so much grateful to him because he didn't forget us there.
Ahir zaman nebisi bizim peygamberimize.
We are so much grateful to the last prophet, our prophet.
Salatu selam olsun.
Salatu salam to him.
Tahiyyetü ikram olsun.
Tahiyyat ikram of him.
Bütün hayır dualar onun üzerine olsun.
May all the duas with khair be on him.
Onun bastığı bir taş da biz olalım inşallah.
May we be a stone that he stepped on.
Onun dokunduğu bir nesne de biz olalım.
May we be something that he touched.
O çok şerefli bir hadisedir onun dokunması.
His touching is something so honorable. Even if he touched something, it gives honor to that thing.
Onun dokunmasını da değil, onun bineğinin bağladığı taş bile gül kokuyor şimdi.
Now, not only the things that he touched, the things that he roped his camel, the stones that he roped smells like rose.
Uhud'da gördünüz mü?
Have you seen in Uhud?
Efendimizin Atını bağladığı taş, küçük bir taş parçası var orada.
There's a stone. There's a little rock there or stone there where Prophet Muhammad tied his horse to that stone.
Kaya. Gül kokuyor hala. Ona dokunan, ona temas eden
It still smells rose.
Allahu Ekber.
ebediyen onun gibi olur.
And the one he touched, the thing he touched becomes him forever.
Allah.
O taşa gidip biz yüz sürdük, öptük, başımıza koyduk.
We kissed that stone, we touched our face with that stone, we put that stone above our head.
Normal taş.
It's an ordinary stone.
Ama o dokundu o taşa.
But he touched that stone.
Atını bağladı.
Allahu.
He tied his horse to that stone.
Ve hala kokuyor misler gibi.
It still smells rose.
Gül kokuyor.
It still smells rose.
Şu kırmızı gülden daha da güzel kokuyor.
It smells much better than that red rose over there.
Çünkü o cennet gülüydü.
Because he was the rose of garden.
Ne mutlu ona ümmet olanlara.
Subhanallah.
How happy for the ones who can be in ummah.
Ne şeref ona ümmet olanlara.
What an honor to be an ummah to him.
Yazık ki o şerefe, o şerefin kıymetini bilmeyenler.
Shame on them who do not value the honor.
Şey
Bu şeref ebediyen bize yeter.
This honor is enough for us forever.
İnşallah.
Onun ümmeti olmak, yani o ümmetten yazılmak şerefi hiçbir şeyle kıyaslanmaz.
We cannot compare that honor to be written as his ummah with nothing else.
Sıradan bir taşı böyle gül kokan, cennet kokan bir hale getiren bir nebi, kendine açılan bir kalbi, kendini seven bir kalbi bir insana ne hale getirir?
Just imagine, just make your calculation.
Hesap edin.
If a Nabi who can turn a stone just by touching it into a rose, what can he do to a heart which opens to him with love to him?
Tahayyülü imkansız güzellikler kadar.
You cannot even imagine what he can do to that heart.
Bize dokunmasına izin verelim o kutlu Nebi'nin.
Let that holy Nabi touch us.
Amin. İnşallah.
Fakat maalesef o kutlu Nebi'nin bize dokunmasını istemiyor gibiyiz.
But we are as if we don't want that Nabi to touch us.
Çünkü o taşa dokundu, o taş bir hizmet verdi Resulullah Efendimiz'e. Atını bağladı.
Resulullah
Bir sebep oldu, vesile oldu dokunmasına.
touched that stone because that stone served him, helped him to tie his horse.
Siz de bir hizmet görün.
So make service, make a service for him.
O kutlu Nebi'nin size dokunmasına izin verin.
That
Hizmet görün.
make that reason why he will touch you.
İnşallah.
Bazıları neden bu kadar çok uğraşıyorsunuz bu işle diyorlar bana.
People tell me, why do you
Karşında bir şey yok çünkü.
pay that much effort on this path?
İşte
Because there's no paying for it.
o taş kadar şeref kazanmak istiyorum.
Because I want to have as big honor as that stone has now.
Efendimizin atı bağlandı oraya.
Just he tied his horse just once, and helped.
Bir defa o görevi gördü.
That stone helped him just once.
Koca dağ. O dağda bir taşa nasip oldu.
And that stone takes place in a huge mountain, but the honor belonged to that one stone only.
Ben de diyorum ki milyarla insanın içinde Ya Rabbi senin hizmetine, Ya Resulallah senin yoluna, senin adını anmaya talibim.
And I'm saying,
Bu hizmete talibim ben diyorum.
I say to Allah, among the billions of slaves of yours, I am the candidate to serve for you, to serve for your prophet.
Ola ki o taşa inen şereften, taşa inen cennet kokusundan bize de dokunur biraz.
Maybe the honor that came to that stone will come to me also.
Bu sohbet kapısı açıldı. Bu kıymetli bir sohbet.
This is a very valuable sohbet. The doors are open.
Miraç'tan bahsederken ne alakası var
You may think, what is it about?
demeyin.
What is this on about while we were talking about Miraj?
Çok alakası var. Cenab-ı Resulullah'ın kıymetini bilin, hürmetini bilin.
Know the value of Prophet Muhammad.
Onun yolunda bir hizmet edebilmenin ne kadar değerli olduğunu bilin.
Know the Prophet Muhammad, know the value of making even a simple, simple service on his path.
Ben ömrümü bu hizmete, Habibullah'ın hizmetine vakfettim.
I dedicated my whole life for his service.
Siz de buyurun diyorum.
And I say, welcome to join me.
Size de dokunsun da siz de gül kokun inşallah.
So that he may touch you, so that you may smell like rose.
Allah şefaatine nasip etsin.
May Allah give us his shafaat.
Günahlarımızı affetsin.
May Allah forgive our sins.
Hayırlı muratlarımızı ihsan buyursun.
May Allah give you whatever you wish for your higher.
Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.